Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlıyoruz. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince maça iyi başladık. Golden önce Tadic'in bir tane net pozisyonu, sonra İrfan'ın golü geldi. Bir tane de Dzeko'nun karşı karşıya ama ilk devre sadece bir gol atabildik. İkinci yarı beklemediğimiz anda yediğimiz bir gol. Daha sonra yaptığımız hamlelerle tekrar oyuna dengeyi kurduk ve 3-4 tane çok net pozisyonlar ürettik. Sadece galip gelmek için ikinci golü bulamadık. Sonuçta bugün hiç de beklemediğimiz, tekrar altını çizerek söylüyorum, bir beraberlikle maçı tamamladık. Kendi evimizde 2 puan kaybettik. Taraftarlarımızdan ve camiamızdan böyle bir maçta kazanamadığımız için hepsinden özür diliyoruz.
Metin Bey.
Metin Pekgüven, TV Spor. Hocam, kaybettiğiniz puanlar için geçmiş olsun dileyelim. Geçtiğimiz hafta Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinde Dzeko ve Batshuayi ikilisini denemiştiniz. Ancak bugün kendi sahanızda oynadığınız mücadelede böyle bir değişiklik niye düşünmediniz? Bir de hafta içerisinde yine zor bir maç, Rams Başakşehir'le karşı karşıya geleceksiniz. Bu mücadelenin sonucu o maça nasıl yansır hocam?
Bugünkü maçta maçın gidişatına göre Mişi Batshuayi'yi oyuna aldık. Daha sonra King, sonra Emre Mor. King'le Mişi Batshuayi çünkü çok kapanan bir takım olduğu için daha hareketli oyuncuları oraya ön tarafta çift forvete döndük. Bunları denedik ve 3-4 tane de %100 pozisyona girdik bu hamlelerden sonra. Sadece golü atamadık. Hafta içi oynayacağımız Başakşehir maçına da en iyi şekilde hazırlıklarımızı sürdüreceğiz. Bu akşam itibariyle gene bu ligin lideriyiz. Şampiyonluk yolunda bu tip kayıplar olabilir. Biz önümüze bakıyoruz.
Devrim Bey.
İyi akşamlar hocam. Şimdi baktığımızda hocam Fenerbahçe aslında futbolun gerçeklerini, doğrularını yaptı ama size göre neyi yapamadı? Yani beceriksizlik mi dersiniz bunun adına? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Bir de hocam Dzeko, Tadic, Szymański gibi oyuncuları dışarıya çıkarmak çok radikal karar değil miydi? Yani bu değişiklikleri yaparken.
Sonuçta bu bir futbol maçı ve lig maçı. Bazen bazı çok güvendiğiniz oyuncular sahada hem kendileri rakip çok kapandığı için istenilenleri yapamamayabilir. Bir değişiklik, bir oraya girecek yeni bir oyuncularla, dinamik oyuncularla daha hareketlilik oyuna getirebilirsiniz. Ve biz istediğimizi yaptık bugün. Yaptığımız hamleler ortada. Oraya birazcık hamlelerle hareketlilik getirdik. Sonuçlar da bulduk. Sonuç elde edebileceğim pozisyonlar da üretebildik. Dediğim gibi sadece gol atamadık bugün. Hepsi bu.
Süha Bey.
Hocam, Süha Gün Anadolu Ajansı. Rakip çok kapandığı için dediniz. Ligin ikinci yarısında sanırım bunu daha sık göreceğiz rakiplerden. Şunu merak ediyorum. Fenerbahçe birçok şeyi çok iyi yapmasına rağmen özellikle duran toplardan gol bulma noktasında biraz geride kalıyor. İyi kullanan oyuncular da var. Sebebi nedir hocam? Teşekkür ederim.
Duran toplardan biz sezon başından beri baktığınız zaman bu sene 6-7 tane gol attık. Bunlara da gayet iyi çalışıyoruz. Yani dediğim gibi ortalamaların da üzerindeyiz ligde. Sadece bugün duran toptan belki gol bulabilirdik. Biz bulamadık. Onun için her maç duran toptan gol atacağız diye de bir şey yok. Çalışıyoruz. Bunun üzerinde de yoğunlaşıyoruz ama dediğim gibi Avrupa'da, ligde duran toptan şu ana kadar da 6-7 tane golümüz var.
Buyurun.
Aydınlık Gazetesi Burak Özcan. Hocam, Fred maçın son bölümünde sakatlanarak kenara geldi. Başakşehir maçında oynayabilecek mi? Teşekkür ederim.
Fred'le ilgili doktorla daha konuşmadım. Bu akşamki muayeneleri ya da çekilecek MR sonuçlarına göre yarın doktorla sabah konuşup ona göre bir net bilgi alacağız.
Başka soru var mı arkadaşlar? Yoksa buyurun, İrfan Bey varmış.
Herkese iyi akşamlar.
Son soru İrfan Bey'den alalım, öyle bitirelim.
Hocam, diğer maçlardan farklı olarak Fenerbahçe bugünkü maçta çok fazla pas hatası yaptı. Özellikle ilk yarıda çok fazla top kayıpları oldu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
İstemediğimiz, normalde bizim bu kadar pas hatası yapan bir takım olmadığımız için, fazla pas hatası yaptığımız için rakibe birazcık oynama şansı verdik. Birazcık daha bu kadar pas hatalarını yapınca da biz kendi o güçlü oyunumuzu ortaya koyamadık. En büyük nedenlerden biri de bugün çok fazla pas hatası.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.